Rabbimiz başta okuduğumuz ayet-i kerimede buyuruyor ki biz sizi biraz korku ile sınayacağız. Zalimler Müslümanların üzerine bombalar yağdırıyorsa Müslümanlar korkmamalı. En ufak bir korku olmamalı Müslümanların içerisinde. Ve sizleri biraz açlık ile korkutacağız diyor. Mallardan, ürünlerden, canlardan eksilterek sizleri imtihan edeceğiz diyor. Sakın ha dünyevi sevgi bizi Allah'ın yolundan alıkoymasın. Ölüm korkusu bizleri Allah'ın yolundan, Müslümanlara destek vermekten bizi alıkoymasın değerli müminler. Zira Allahu Teala bizleri bu şekilde imtihan ediyor. Ne mutlu o kimselere ki o kimseler bu sınavı hakkıyla geçebilmişlerdir. O kimseler ki kurtuluşa ermişlerdir. Zor zamanlarda müminlere yakışan imani bir tavır takınmasıdır, sabrı kuşanmasıdır ve Allah yolunda gayretli bir duruş sergilemesidir değerli müminler.